Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bir da, birazcık daha iyiyim. İğneyle kremler biraz işe yaradı ve boynum açıldı artık. Ee, kahvaltımı yaptım e, şey alışveriş iş, dışarı işlerim var birkaç yerde. Onları halledeyim diye çıktım işte evden. Sonra çıkar mıyım artık bir daha bilemem. Ama onları halledeceğim. Bakın deprem gören bir bina yıkılacak artık. Binaların da yıkım şey, çalışmaları çoğaldı. Şimdi patır taraf inşaat burada. Şurada en şurası. Önce şurada halledeyim. Oradan aşağıya, oradan <laughs> uğrayacağım, böyle böyle eve doğru döneceğim. İnşallah der de her şeyim halledebilirim. Ay hızlıca eve geldim. Ev bomba patlamış gibi. Her tarafta çamaşır falan yayıntısı var. Yatağın üzerini öylesine kapattım. Çarşafları değişmesi lazım aslında ama şu anda onları değiştirecek vaktim yok. Bir taraftan çamaşır yıkıyorum, bir taraftan ütü yapacağım, bir taraftan valiz hazırlayacağım. İşte vallahi öyle çok işim var. Şu eşimin valizini bir hazırladıktan sonra normal evimi toparlarım ya da o gittikten sonra toparlarım artık. Onlar sorun değil de önce şu işlerimi halledeyim, ütüyle başlayayım. Ay inanmıyorum, her taraf kabus gibi. Evin her odası böyle çamaşır yığını şu anda. Bir taraftan da kışlıkları yıkadığım için çok karışık şu anda. Hadi başlayalım.
Şöyle el valizi diye alacağı, yanına alacağı çantayı hazırladım. Valizin içine de perde gelecek daha. Bir tane daha valiz var. Bir tane daha el bagajı var. Ay bakalım, bilmiyorum. Kilo problemi var ya. Ona göre hazırlamaya çalışıyoruz. Bunlar da çok ağır ya. Şunlar ağır şeyler. Perde de ağır. Şunun içindeki de kırılacak diye böyle çamaşırların arasına koydum. Şöyle üzerine de çamaşır getireceğim. Ay dur bakalım perde gelsin. Perde akşama hazır olacak herhalde. Şuraya şöyle perdeyi yayarım. Sığar herhalde, bilmiyorum. Çamaşırlarının çoğunu buraya <laughs> sıkıştırmaya çalıştım ki valiz böyle daha rahat olsun diye. E, kiloyu tutturabilirsek iyidir. Daha oraya gidecek bayağı şeyler var. Böyle tarhana marhana bir şeyler de var. Onlar tabii ki ağır tutuyor ya. Şunlar çok ağır ama. dört beş kilo var bir tanesi kutunun. İki kutu var burada. E, perdemiz gelsin. Ay bu arada şuraları çok dağıttım ben. Haliyle şurayı çok karıştırdım. Şimdi onları indireceğim. E, indireceğim, orayı sileceğim. Tekrar yerleştireceğim.
Saat şu anda akşam altı buçuk oldu. Ve evin her tarafı bomba patlamış gibi resmen hala işin içinden çıkamadım. Bu ne yapıyor acaba burada? Sen ne yapıyorsun Latte? Sen ne yapıyorsun burada? Dağınıklılığın arasında. Ay ya Rabbim. Şunlar giyim bağış kutusuna koyulacak. Şunlar da giyim bağış kutusuna koyulacak. Şunlar toplanacak. Şunlar şöyle önceden kalmış hobi malzemelerimi nereye koyacağım hiçbir fikrim yok. Daha şunlar da giyim bağış kutularına girecek falan. Neyse yavaş yavaş topluyorum ama elim ayağım titredi artık. Balkon e, yıkanmış kazaklarla, sivitlerle dolu. İşte şurada oturayım iki dakika. Ama kahvaltı bulaşıklarını şu anda topladım. Akşam yemeğini <laughs> yapmadım bugün. Yapamadım. Dünden biraz fasulyem var, taze fasulyem. Biraz pirinç pilavım var. Oğlum patates kızarttı. E şimdi tarhana istedi, ıslattım. Perdeci aradı. Şimdi gideceğim perdeleri almaya annemle birlikte. Annem de yaklaşmış. Geliyor kayınvalidem. O bu gece burada kalacak. Yarın P C R testine gidecekler. Gelince artık perdeciden tarhanamı yaparım. Akşam yemeğimizi yeriz. Evet, şimdi annem de geldi. Perdeciyle annem tam denk geldi. İkimiz bir gideceğiz perdeleri teslim almaya. Çok uzak değil Allah'tan, hemen şurada sokağın başında. İnşallah güzel olmuştur. İstediğimiz gibi de olmuştur. Bir taraftan da anneme bakıyorum nerede diye.
Karşıdan gelen o sanırım. Saat sekiz buçuk oldu. O kadar yoruldum anlatamam. Diğer valizlere, el çantasına falan sığmayınca şimdi artık bunlara değiştirdik. Perdeler biraz böyle bayağı büyükmüş. Yer kapladı. Hatta sığmadı. Oh, şimdi bunları hallettik. Yemeği yedik. Bulaşıklarını toplayacağım. Mutfakta aldı başını gidiyor bir taraftan. Şimdi oraya gireceğim. Orayı da topladıktan sonra herhalde artık pestilim çıkmış bir halde kalırım. Çayımı alayım da eşimle annem gittiler, hastanedeler onlar. Onlar gelince şimdi şey yapamam. <laughs> Yığılacağım ya, neredeyse konuşamıyorum artık, daha çamaşır toplanacak. Yerlerine yerleşecek. Onlar gelene kadar bir bardak çayımı içeyim ben. Ve kapanışımı yapayım sizlere de. Çünkü benim işlerim bitecek gibi değil. Saat de on oldu. Müsaadenizle videomu sonlandırıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.